Merhaba duam. Binbirgece Masalları 894. Gece. Hükümdarım, adam Kahire valisine hikayesini anlatmaya devam etmiş. Yaşlı kadınla 50 dinar anlaştık. Hemen 50 dinar hazırlayıp kadına teslim ettim. Kadın, bu gece için evini hazırla ve bekle onu dedi. Hemen eve gidip yiyecek, içecek, tatlı koku, bütün her şeyi elimden geldiğince hazır ettim. Evim denize bakıyordu. Yaz mevsimindeydik. Onun için yatağı dama hazırladım. Sonra Frank kadın geldi. Beraber oturup yedik içtik. Gece iyice çökünce beraber yatağa uzanıp yıldızları ve ayı seyretmeye başladık. Yıldızlar denize yansımış, ışıl ışıl parlıyordu. Kendi kendime, Allah'ım, Allah'ın yarattığı bu gökyüzü altında Hristiyan bir kadınla beraber olmaya utanmayacak mısın? Allah'ın azabından da mı korkmuyorsun diye düşündüm ve Allah'ım sen şahit ol ve ben bu gece senden haya ettiğimden ve azabından korktuğumdan bu kadına el sürmeyeceğim dedim. Sonra da sırtımı kadına dönüp uyudum. Ertesi sabah uyandığımda kadın gitmişti. Kalkıp dükkanıma gittim. Biraz sonra Frank kadın yanında yaşlı kadın olduğu halde geldi. Çok sinirli ve her zamanki gibi çok güzeldi. Onu görünce, kimsin ki sen böyle? Bir kadından uzak duruyorsun. Bişr Hafi misin, Cüneyd-i Bağdadi mi? Yoksa Fudayl bin İyad mı? Diyerek kendi kendime kızdım. Sonra yaşlı kadına dönüp, ne olur onu bir kez daha bana getir dedim. Kadın 100 dinardan aşağısına gelmez dedi. Hemen tamam kabul ediyorum deyip kadına 100 dinar verdim. O gece kız ikinci kez geldi. Ama ben yine bir önceki gün düşündüklerimi düşünüp kızdan uzak durdum. Ertesi gün kalkıp dükkana gittim. Yaşlı kadın yine geldi. Bir hayli sinirliydi. Ben duramayıp kadından onu bana yine göndermesini isteyince 500 dinar vermedikçe ve kederden ölmedikçe onu bir daha göremeyeceksin dedi. Bunu duyunca Bacaklarım titredi. Pamuklardan aldığım bütün parayı vermeye ve kendimi feda etmeye razı oldum. Ancak hemen o esnada dışarıdan bir tellalın sesi geldi. Ey Müslümanlar! Aramızdaki ateşkesin süresi dolduğundan şehrimizden ayrılmak zorundasınız. İşlerinizi halledip gitmeniz için Cuma gününe kadar mühlet verilmiştir diye bağırıyordu. Hemen ben de kalkıp insanlardan aldıkları pamuğun ücretini toplamaya başladım. Sonra gittiğim yerde satıp ticaret yapabileceğim eşyalar alıp yüreğimde ve kalbimi ve malımı alan Frank kadını olduğu halde ona duyduğum şiddetli aşkın acısıyla Akka'dan ayrıldım. Şam'a vardım. Aldığım malları artık Akka'yla bağlantımız kesildiği için kolay bulunamaz mallar olduklarından yüksek fiyatlara sattım. Allah bol kazanç verdi. Cariye ticaretine başladım. Yüreğimde Frank kızdan kurtulabilmek için cariyelerle ilgilenmeye, ticaretle uğraşmaya başlamıştım. Bu şekilde aradan 3 sene geçti. Müslümanlar ile Frankler arasında savaş çıktı. Allah'ın yardımıyla Müslümanlar savaşı kazanıp Franklerin çoğunu esir aldılar. Bir gün adamın biri gelip hükümdar Nasır için bir cariye almak istedi. Cariyenin ücreti 100 dolardı, dinardı. Ama bütün malını mülkünü Frank'le olan savaşta harcadığından adamın üstünde sadece 90 dinar çıktı. Bunu hükümdara haber verdiklerinde hükümdar, köle tüccarını Franklerden aldığımız esirlerin yanına götürün. Onlardan bir cariye seçsin. Kendisine o 10 dinara karşılık demiş. Hikayenin burasında sabah olduğunu gören Şehrazat sustu. Allah rahatlık versin dua. Seni seviyorum.